Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, uzun süre ara vermiştik. Şimdi bugünün hatırası, anısı kalsın diye e, Miray'ın bugün mezuniyet günü hazırlandık. Şimdi gidiyoruz. Telefon çalıyor. Velilerden arayanlar var. Hemen bir bakayım. Sınıf annesi olmak. Evet, şimdi sorgular, sorgulamalar bitmiyor. Batuhan da geliyor. Şimdi e, ben yine masa örtüsünü götürüyorum. Bir de cupcake yaptım şöyle. Görünüyor mu kutunun içinden? Görünmüyor herhalde. Ha, şöyle görünüyor. Evet, Miray yanımda. Şöyle uzağa alayım. Şöyle hafif bir, evet, elbise istemedi.
Hafif. Yani ayakkabılarım.
Elbise al dedik. Ama bu telefon niye böyle çekiyor?
Arkadaşlar bence bu ayakkabı gerçekten de her tişörte falan uyar bence de.
Gençleştirir diye.
Evet, bu şekilde istedi. Elbise aldıramadım ona. Biz de bu şekildeyiz. Benim de beyaz giyinmemi istedi. Onun için ben de beyaz giydim.
Dudağım çok pembe.
Yo anneciğim, iyi. Evet. Cübbesini giyecek hanımefendi. Evet Miray, senin duygularını alalım. Neler hissediyorsun? Heyecanlı, biraz üzüntü de var. Arkadaşlarından tabii ayrılacak.
Hala şimdi Miray izlerken mi yiyeceğim bunu?
<laughs> Evet. <clears throat> Şimdi sınıf annesi olduğum için bazı işleri de organize etmem gerekiyor. Ee, onun için e, arayanlar da var. İnşallah güzel bir gün geçer. Çünkü herkes de çocuğunu hani rahat rahat izleyin şeyinde.
Miray yavaş.
Anneciğim araba geliyor oradan. Bekle aşkım. Evet. Evet. Ha. Baş, dört, beşte başlayacak aslında. Şu şekilde yapılmış. Evet, sandalyeler dizilmiş. Ha, masalar orada. Evet. Şu kırmızı halı da serilecekti. Evet. Annesinin güzel kızı. Heh. Heh. Dünyadaki cennetim benim o.
Ben,
Güzel kızım. <laughs>
Anne ağlayacak mı?
Ağlayayım mı?
ben ağlıyorum şu an.
Gurur duyacağım kızımla.
Babama sordum ağlayacağım baba dedim. <laughs>
<laughs> Baban ağlar.
He ağlayacağım dedim.
<laughs> Ma müzik telife girer. Evet. Okulumuza geldik. Evet. Efendim anneciğim.
Tek bir yere taksaydım.
Anneciğim hemen iki yandan şey yapar. Ama aşırı da bir rüzgar var. Şöyle. Heh. Düşmez düşmez. Şimdi esiyor ya, ondan sana düşecek gibi geliyor anneciğim.
B sınıfının
Öğretmeni Deniz Anes ve sevgili öğrencileri geliyor. dört D sınıfını alkışlıyoruz. Ömer Miray Karaosmanoğlu. Öyleyse hep beraber kepleri fırlatmak üzere ondan geriye doğru sayalım. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve kepler havaya. Yolunuz şansınız açık olsun çocuklar. Alkışlarınızla dört D sınıfını da uğurluyoruz.
Onun yanına git.
Çocukların çıkış alanını boşaltalım lütfen. Çocukların çıkış alanlarını boşaltalım. Evet.
Hadi be. Evet. Şaşırdın mı Miray? Babası kuzusuna çiçek aldı. Bakayım ne yazıyor?
Seni seviyorum.
Canım kızım.
Seni çok seviyorum.
Seni çok seviyorum. Koy güzel kızım. Heh, hadi. Gel bakalım.
Bizler okulda, bizler okulda sevgiyi ve saygıyı, sevgiyi ve saygıyı, başarıyı ve paylaşmayı öğrendik. Paylaştıkça mutlu olmayı, paylaştıkça mutlu olmayı, başarmak için çaba göstermeyi, başarmak için çaba göstermeyi öğrendik. Öğrendik. Bizler büyüdükçe, bizler büyüdükçe Atatürk'ün izinde, Atatürk'ün izinde Cumhuriyetin bekçileri olacağız. Cumhuriyetin bekçileri olacağız. Hiçbir zorluk, hiçbir zorluk karşısında yılmayacağımıza, karşısında ayrılmayacağımıza, ayrılmayacağımıza and içeriz. And içeriz.